Çocuklar, çocuklar, çocuklar. Yavuz Selim, Alparslan. Bakın, bakın. Hayır.
Mama mı?
Şimdi yemek yok. Hayır, şimdi yemek yok. Siz de bir oyun oynayacağız. Yavuz Selim, Elif'le birlikte oynamıştık.
Ne oyna?
Ben şimdi bu ben değil. Aa, sen yap, olur mu?
Tamam olur. Ne yapacağız?
Sen bunları sakla. Saklayacaksın sen bunları. Alparslan, Alparslan. Abim bunları saklasın tek tek. Sen de bunları bul, olur mu? O zaman Yavuz Selim şey Alparslan saklamak istiyor. O yüzden Alparslan bunları saklayacak. Yavuz Selim sen bulacaksın, olur mu?
Tamam.
Bekle. Hayır şimdi değil, dur. Abiyi odadan çıkartalım. Neyse Yavuz Selim ben onu hallederim. Sen çık. Ben biz bunları saklayalım, tamam mı? Alparslan bunları gizli bir yere saklamamız lazım. Öyle olmaz. Bunları gel bak şimdi. Bunu nereye saklayalım biliyor musun? Gel Alparslan gel. Bunu buraya saklayalım. Bana yardım etmen lazım. Bunu buraya sakladık. Hayır bunu başka yere, bunu başka yere. Onu da nereye biliyor musun? Gel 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 gel. Gel Alparslan gel. Gel buraya koy. Gel buraya saklayalım. Gel çabuk. Duymasın abi. Heh, oraya koy. Çok sakladın. O kadar saklanmaz. Heh. Gel Alparslan meyve suyunu. Heh, onu, onu nereye biliyor musun? Hayır oraya değil, gel gel. Onu buraya koy. Gel buraya arkaya koy. Koy arkaya. Evet arkadaşlar saklıyoruz. Ben biraz daha şöyle yapayım. Onu da nereye biliyor musun? Gel koş koş koş, buldum gel. Gel gel. Bakalım abi bulabilecek mi? Gel buraya sakladık. Buraya at. At buraya. Evet arkadaşlar bunu da sakladık. Tamam. Ee, şimdi nereye saklayalım? Onu nereye saklayalım? Nereye saklayalım biliyor musun? Bir dakika. Aklıma gelmedi ya Alparslan. Nereye saklayabiliriz? Gel gel buraya buraya buraya. Gel. Buraya saklayalım. Sakla Alparslan çabuk. Evet. Heh, şimdi iki tane kaldı Alparslan. Onun bir tanesini nereye biliyor musun? Gel gel gel. Gel. Onun bir tanesini buraya ama sen uzanamazsın. Ben saklayayım bunu. Bunu ben saklayayım. Bunu da buraya attım. Bak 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 bak. Sakın söyleme, tamam mı? Bunu da başka bir yere. Buraya olmaz. Bunu da nereye biliyor musun? Bunu da arkadaşlar bunu nereye saklayacağız ya? Onu da buraya saklayalım o zaman. Ama gözüküyor ya, olmaz ki. Alparslan nereye saklayacağız? Nereye saklayacağız ya, bulamadım. Nereye saklayacağız? Hadi sen sakla onu da. Heh, arkaya at, arkaya. Ar Oo, çok akıllısın sen ya. Aferin sana, çak. Bitti. Hadi şimdi abiyi çağıralım.
Abi.
Abisi gel. Bak nasıl çağırdın ya, aferin. Abisi gel çabuk gel. Biz hepsini sakladık.
Hepsi.
Evet şimdi sen bulacaksın. Alparslan çok zor bir yere sakladı biliyor musun? Hadi başlıyoruz. Şimdi bu sepeti buraya koyuyorum. Sen de buluyorsun bakalım Yavuz Selim. Yavuz Selim. Alparslan sakın söyleme. Aa, oraları saklamak hiç aklımıza gelmedi.
Yok.
Yok bak yok. Bak yok. Eyvah eyvah eyvah. Neyse. Hayır hayır söyleme Alparslan, sakın söyleme. Çok yaklaşmıştı az önce ama kaçırdı arkadaşlar, gördünüz mü? Buradan çok güneş vuruyor ama neyse şöyle yapayım.
Evet Alparslan, hatırlıyor musun sen nerelere sakladığını? Sen hatırlıyor musun? Eyvah! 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 Ay, onu Alparslan sakladı biliyor musun oraya? Öyle demeseydim anlamayacaktın. Evet arkadaşlar, bir tanesini buldu. Alparslan, Yavuz Selim kaç taneydi saymadım.
Ben de bilmiyorum ama bazılardı.
Aa, hiç saymak aklımıza gelmedi. İkinciyi de buldun. Aferin Yavuz Selim. İkinciyi de getir. Hayır Al Yavuz Selim. Alparslan hayır, açma öyle. Sen gö- sakın gösterme. Sen sakın. Sus. Eyvah, bir tane daha buldu arkadaşlar. Meyve suyu mu? Üçüncüyü de buldu. Ver Alparslan içsin. Yavuz Selim ver meyve suyunu Alparslan içsin. Onu içmek istiyordu az önce. Acaba başka nerede vardı ya? Hadi iç abisi içsin. Heh, sıkma sıkma. Bak sıktı. Heh. Hadi bul bakalım Yavuz Selim. Eğer zorlanırsan sıcak soğuk yaparım ama zorlanacağını hiç sanmıyorum. Hangisini buldun? Aa, sürpriz yumurtaları buldu. Başka, başka nerede olabilir Yavuz Selim? Başka ne kaldı? Başka ne kaldı?
Pingui kaldı.
Pingui, hayır, süt dilimi kaldı. Ben unuttum nerede olduğunu. Bir de benim çikolatam kaldı. Fındıklı.
Bir de Kraks kaldı.
Aa evet, o da var. Hatırlayamadım onu. Hadi Yavuz Selim hadi.
Nerede ya?
Ya niye oturdun ki şimdi? Aa, orada da mı var? Aa, Kraks'ı buldu.
Oha!
Aferin sana Yavuz Selim. Neden, neden içmedin, abiye verdin? Evet hadi bakalım Yavuz Selim. Şey, başka nerede olabilir sence? Yavuz Selim. <laughs> Alparslan. Alparslan. Alparslan sen niye öyle hile yaptın? <laughs> Tamam olsun. <laughs> Ya, ya Yavuz Selim, Alparslan neden gösterdin? Seni gidi seni ya. Niye gösterdin abine? Neden gösterdin? Tamam buldun. Tamam olsun, yapacak bir şey yok. Yavuz Selim son bir tane kaldı.
Bitti herhalde.
Hayır.
Ne kaldı?
Şey var. Hmm, Kinder süt dilimi. Süt dilimi nerede?
Hiç aklıma gelmiyor vallahi.
Alparslan. Alparslan da hatırlamıyor bence Yavuz Selim. Nerede olabilir? Alparslan nerede?
Sıcak suya geçelim bence.
Allah Allah, sıcak soğuğa mı geçelim? Tamam Yavuz Selim <laughs> gerek yok artık yani. Bence Alparslan söyledi zaten. Alparslan senle bir daha böyle oyun oynamayacağız ha. Keşke sen saklasaydın, o bulsaydı. Evet onu da bulduk. Oradaydı. Bakalım. Kraks, puding, bu çikolata, Kinder Pingui, süt dilimi, bir de sürpriz yumurtalar. Evet Yavuz Selim, güzel bir oyundu. Nasıl, beğendin mi oyunu?
Çok güzeldi. Çok güzel.
Tamam, şimdi bunları paylaşım yapacağız. Ben şunu istiyorum.
Ben bunu bunu istiyorum.
Ben bunu istiyorum.
Bunu da istiyorum.
E, ne kaldı?
Bunu da istiyorum.
Hayır, bunlardan bir tanesi Alparslan'ın olmaz. Bunlardan bir tanesi Alparslan'ın.
Tamam o zaman. Bu Alparslan olsun, bu da benim olsun.
Hayır, şunlardan biri Alparslan'ın. Olmaz öyle. Puding senin değil mi?
Evet, o zaman bununla bu benim olsun.
Bu renki kim aldın? Tamam, bu da benim. Ortak yiyin ya. O şeyi, şu kraksı ortak yersiniz, tamam mı? Hadi bay bay yapın bakalım. Yavuz Alparslan bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Görüşürüz.